Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz kıldırmak için resmi yetki belgesi diye bir şey söz konusu değildir. Sadece şehirlerde ve şehir gibi yaşanan köy yerlerinde insanlar sorun üretmesinler, cami boş kalmasın diye cami imamlığı görevi ihdas edilmiştir. Her namaz kılan Müslüman namaz kıldırabilir. Bunun belgelendirilmesine gerek yoktur. Ama şu var ki, devletin resmi imam tayin ettiği bir camide gelişigüzel herkesin mihraba geçirip namaz kılmasını konuşmuyoruz. Orada görevli var zaten. O öyle olmayan bir ortamda kim daha iyi namaz kılabiliyorsa o da namaz kıldırabilir demektir. Namaz kıldırmak için resmi izin belgesi yoktur. Yani doktorluk gibi, hemşirelik gibi iğne yapmak için Sağlık Bakanlığı'ndan izin alma, diploma alma yoktur. İyi bir namaz kılan, iyi bir namaz kıldırıcıdır aynı zamanda. Elbette bir yerde alim biri varsa o daha evladır. Hafız biri varsa, ilmuhal daha iyi bilen biri varsa daha öne geçer. Ama her Müslüman namaz kılar, her namaz kılan namaz kıldırabilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kafir komşuya veya sıradan bir kafire sadaka verilebilir mi? Cevap net. Zekat, fitre ve kefaret olarak verilen şeylerden kafire verilemez. Bunun dışında Müslüman cebinden çıkarıp kafire bir sadaka verebilir muhtaçsa, o da sadakadır, ondan da sevap vardır. Deprem olmuştur, Müslüman kafire yardım eder mi? Eder elbette. Bir afet olmuştur, eder mi? Eder elbette. Ama zekat, fitre ve kefaretler Müslümanın hakkı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz diyor ki, çok yoğun havale geçiriyorum. Bu havale beni her yerde buluyor. Bir eğitimli köpek tavsiye ettiler. Bu köpek benim havale geçireceğim anı hissedip beni uyarabiliyormuş.
Köpek beslemek caiz değil. Ama ben bu köpeği bana bu hastalığımda yardım etsin diye besleyebilir, saklayabilir miyim? Evimde, işimde, her yerde yanımda olacak. Cevap olarak diyoruz ki, köpek beslemek caiz değil. Hadis-i şerifler yasaklıyor ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela çoban köpeğine izin veriyor. Dolayısıyla bir işe yarıyor ve o yaradığı işin başka alternatifi yok durumu söz konusuysa köpek beslenilebilir. Siz de besleyebilirsiniz. Yeter ki köpeğin salyası ve necasetine dikkat edin, size bulaşmasın. Geçmiş olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın razı olacağı, kuluna sevap yazacağı, cennete girmesine sebep yapacağı işlere salih amel denir. İman en büyük salih ameldir. Namaz, hac, anneye babaya itaat, Allah yolunda cihat, Kur'an okumak, Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, sadaka vermek, fakir fukaraya yemek yedirmek, Allah için infakta bulunmak, kendisine emanet edilen emanete sahip çıkmak, doğru konuşmak, müminler için yardımcı olmak, hepsi bunlar salih amellerdir. Elbette en başta iman var. Sonra namaz var. Nafileler arasında en başta zikir var. Kur'an okumak var. Salih ameller çoktur. Farzlar hariç, farzlarda herkes aynı. Farzlar hariç nafilelerde herkes kabiliyeti kadar, imkanı kadar, Allah'ın ona lütfettiği kadarını yapar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslümanlık değerleri nelerdir diyoruz. İbadetler, iman esasları hariç. Müslüman şahsiyette Müslümanlıktan kaynaklanan değerler nelerdir diye iman ve ibadetle ilgili konuların dışında şüphesiz dediğimizde birincisi doğruluk. Allah'a karşı, kendine karşı, insanlara karşı doğruluk en büyük değerimizdir. Emin olmak, güvenli olmak ikinci değerimizdir. İffetli ve kanaatkar olmak bir değerdir. Ahlak bütün yapısıyla bir değerdir. Olgunluk, yumuşaklık bir değerdir. Haya bir değerdir. Mürüvvet, şahsiyetli olmak bir değerdir. Nasihat alır, nasihat verir olmak bir değerdir. Şükreder, Şükrün kıymetini bilir insan olmak bir değerdir. Bütün bunlardan iman ve ibadetin dışında toplumda, evde, iş yerinde Müslüman kimliğimizi oluşturan değerlerimiz olarak söz ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz duymuş ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurdan yaratıldı. Bu doğru mu? Yanlış bu. Neden yanlış? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adem aleyhisselamın çocuklarından bir çocuktur. Adem aleyhisselamın soyunda da nurdan yaratılma yoktur. Nurdan melekler yaratılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nur gibidir, parlaktır, değerlidir. Mecazi manada bunlar söylenir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşerden birisidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim mesela Kehf suresinin 110. ayetinde, İsra suresinin 93. ayetinde de ki ey peygamber, ben de sizin gibi bir beşerim de diyor Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla nurdan yaratıldı sözü yanlış. Nur gibi mübarektir sözü, yani o mecazi bir ifade. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Peygamber Efendimizin ilk iman eden nesli ashab-ı kiram hakkında kısaca ne düşünmek zorundayız biz? Cevap: her şeyden önce kalbimiz onlara karşı tertemiz olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk iman eden o mübarek nesil bizim göz bebeğimizdir. Onlar şöyle yaptı, böyle yaptı, aralarında şu oldu, bizi hiçbiri ilgilendirmiyor. Onlardan Allah razıydı, biz de onlardan razıyız. Ama ashab-ı kiramda kendi aralarında belli bir kademelendirilmeleri var. Mesela muhacirler, Mekke'den gidenler en önde. Mesela fetihten önce iman edenler hep öndeler. Mesela beyat ehli, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oturup beyat eden, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın eli onların eli üzerindeydi diye buyurduğu yaklaşık 1400 kişi. Onlar Allah'ın rızasını kazanmış insanlar. Onları farklı görüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cennetle müjdelediği, övdüğü onlarca sahabi var. En üstünü de Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma, onların en üstünü ve ashab-ı kiram hakkında Biz onlar bir konuda söz birliği ettilerse o bizim için dindir deriz. Genel olarak ashab-ı kiramı bu şekilde düşünür. Onlar için dualar ederiz. Allah onlardan razı olsun deriz. Bu bizim Müslümanlığımızın, vefamızın gereğidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimizin itirazvari bir sorusu var. Kapitalizme neden karşı çıkıyorsunuz diyor. Hocalar niye kapitalizme karşı çıkarlar diyor. Kardeşimize cevap olarak diyoruz ki çünkü kapitalizm dini ve ahlakı, hatta insanlığın kendisini yok kabul ediyor. Din, ahlak ve insanlık kapitalizme göre sıra dışı veya gerekli acil listenin dışındaki işler. Ve kapitalizm bir azınlık grubun eline bütün insanlığı teslim ediyor. Bir azınlık. Bu azınlık grup da büyük şirketler hegemonyasıdır. 7 milyar da olsa insanlık, 17 milyar da olsa 17 şirkete en fazla teslim ediyor onu. Diğer şirketler de o şirketlerin kölesi, milyarlarca insanlar da o şirketlerin kölesi. İnsanlığın demokrasi diye bir oyuncağı var. Aslında demokrasi de şirketlerin elinde. Parası olan paranın desteklediği sürekli kazanıyor. Dolayısıyla biz insanların insanlıklarının, manevi değerlerinin, ahlakının, dininin yok kabul edildiği bir sistemi yok kabul etmek zorundayız. Bir noktası daha var kapitalizmin ayıp olarak. İnsanlar borçlandıkça kapitalizm güçlü olur. Dolayısıyla taksit sayısı kadar insanları kendisine bağlayacağı için, borçlu insanları daha çok seveceği için kapitalizm, borçsuz insan, yani ekonomik manada borçsuz insan hoşuna gitmeyeceği için kapitalizmin, borç da bir zillettir. Dolayısıyla biz kapitalizmin borçlu insan isteyen mantığına karşı olduğumuz için kapitalizme de karşıyız. Allah için karşıyız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman, Müslüman olmayan birine hediye verir, hediyesini alabilir mi? Yani farklı dinlerin insanlarından hediye almak, onlara hediye vermek hakkında dinimizin kuralı nedir? Kural şudur.
Söz konusu hediye haram değilse veya kafirlerin dini değerlerini yansıtıyor, onların dininin reklamını yapıyor bir şey değilse, komşuya, arkadaşa, iş ortağına kafir de olsa hediye verilir, onun hediyesi de kabul edilir. Ama dinimizin erimesini gerektiren, küçülmesini gerektiren ya da haramlardan birisi olan bir şeyse söz konusu olan, öyle hediyeleşme olmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yemeğe başlarken Bismillah demek mühim sünnetlerdendir. Ve yemeğin bereketli olma nedenlerindendir. O kadar ki yemeğin ortasında veya son bir iki lokmada bile hatırlanıyor olsa yine tekrar edilmelidir Allah'ın adı. Ama bu sefer Bismillahi evvelehu ve ahirehu, Bismillahi evvelehu ve ahirehu denmesi gerekiyor. İlk başta Bismillah deyip yemeye başlamalıyız. Unuttuysak eğer orta yerde veya ikinci, üçüncü, beşinci lokmada Bismillahi evvelehu ve ahirehu muhakkak dememiz lazım. Peygamber aleyhisselam Efendimiz böyle yerdi. Bize böyle yememizi buyurdu. Bereket böyle elde edilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.